Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu posterimizi çalışacağız. Şöyle göstereyim. Ee, bu posterimizden tablo yapmak için sekiz adet kağıt kullanıyoruz. otuz beşe elli ebatlarında bir poster bu. Şimdi posterimizin e, ilkini katını kesmek için görüyorsunuz desenimizi çıkarmamız lazım ilkinde. Bakın suyu görüyorsunuz. Suyu geride bırakıyoruz. Deseni kreatör bıçağıyla alıyoruz. Birinci katımızda bakın şöyle göstereyim size. Bakın. Ben bunu sipariş olarak çalışıyorum şu an. Sizlere de katkısı olursa diye paylaşmak istedim. Bakın suyu çıkardık. Bu bizim birinci posterimiz. Şimdi ikinci posterimize geliyoruz. İkinci posterimizi de hazırladım. Bakın. Nereye attık? Bu arkadaki görüntüyü, bu kısmı çıkardık. Perspektife uygun bir şekilde çalışıyoruz yine. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da bizim ikinci katımız oldu. Şimdi bu iki katı üst üste yapıştıracağız. Tabii ki iki katımızı yapıştırmadan önce kenarlarını kontürledik ve top ütülerimizle ütümüzü tamamladık. Şöyle göstereyim hemen ütülenmiş şeklini. Kabartı sağladık. Bakın. Şimdi maket kartonu ve soğuk silikon kullanarak yapıştırmaya geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu iki posterimizin de maket kartonları önce silikon, sonra maket kartonu, sonra tekrar silikonla posterlerimizi hazırladık. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Bakın aralıkları bu kadar olması yeterlidir. Çok daha sık yapmanızın bir anlamı yok. Bu kadar olması zaten kabartıyı sağlayacaktır. Arkadaşlar iki posterimizi de şu an üst üste yapıştırdık. Şöyle göstereyim size. Yapıştırmamız iki katımız için de tamamlandı. Bundan sonraki aşamalarımızda üç, dört diye ilerlemeyeceğiz. Giydirme şeklinde ilerlememiz lazım. Giydirme demek de bakın puzzle gibi hepsini tek tek kesiyoruz. Kenarlarını boyuyoruz. Ütümüzü yapıyoruz top ütüyle birlikte. Daha sonrasında üzerine yerleştiriyoruz. Bakın. Tabii bu kadarı yeterli olmayacak giydirmek için. Devam edeceğiz.
Umarım sizlere de katkısı olur. Şu anda tablomuzu bitirdik. En son size gösterdiğim giydirmeleri de ekledim. Ama yeterli olmadı o kestiklerim. Daha fazla kesmek zorunda kaldım. Bakın. Şöyle göstereyim. Giydirirken neye dikkat ettik? Hangi desenimiz önde, hangi desenimiz arkada, ona dikkat etmeliyiz. Yani kimini geride bırakmalıyız, kimini daha öne getirmeliyiz. Bakın balıklarımıza. Bakın bu balığımız daha geride. Bu da ondan daha geride, daha aşağıda kaldı. Sarı olan balığımızı daha yukarı getirmek durumundaydık. Onu daha fazla kabarttık. Giydirmede dikkat edeceğimiz gereken şeyler bunlardır. Daha sonrasında su damlacıklarımız var. Buradaki su damlacıklarına da e, mozaik jel kullanıyoruz arkadaşlar. Mozaik jel kullanırsanız daha gerçeksi oluyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen.